Ege bölgesi, bilhassa İzmir, Kuşak ve Yolun tam kapısı. Türkiye açısından bu ilk üç ay gayet başarılı geçti. Dünyada bir problemle karşı karşıyayız. Bütün ham madde fiyatlarında acayip bir yükselme var.
Büyük Resim programımızda konuğumuz önemli bir isim. Ege İhracatçı Birlikleri Koordinatör Başkanı Sayın Jak Eskinazi konuğumuz. İzmir'den e, ihracat konusunda ve genel olarak ekonomideki gelişmeler konusunda kendisinden son bilgileri alacağız. Ben hemen e, ihracatla başlamak istiyorum Sayın Eskinazi. Sanırım Mart ayında Türkiye'de iyi bir ihracat performansı oldu.
Rekor kırdık.
Rekor kırılmış.
Senelerin rekoru. Evet.
E, Ege'de de sanırım iyi bir sonuç alınmış.
Biz rekor kırmadık ama iyi bir sonuç aldık.
Evet. Bunu neye bağlıyorsunuz? Yani bu pandemi koşullarında e, bu başarı nasıl geldi?
Enteresan bir oluşum var dünyada. Bizim rakip ülkelerimizin konteyner problemleri dolayısıyla yapamadıkları bir ihracat var. Bunun tabii ki bizim ülkemizde de bir konteyner problemi olması, olmasına rağmen hakiki pazara yakınlığımız nedeniyle bu problemi daha az hisseder durumdayız. Onun için bir avantaj. İkinci bir avantaj, euro dolar kurunun bize yüzde yedi civarında bir avantaj sağlıyor geçen seneye göre. İkinci avantajımız o. Üçüncü avantajımız da dünyada daha pandemi koşulları tam kalkmadan biz daha hafifleterek, daha hafif geçikti, sanayimizi öldürmeden, ihracatımıza engel olmadan bu koşulları geriye al, biraz biraz tolere ettik. Tolere sayesinde ihracatımızda bir artış sağladık. İyi mi yaptık o tartışılır. O kısmına girmeyeceğim ama rakamlara baktığımız zaman bunları gösteriyor bu rakamlar. Türkiye açısından bu ilk üç ay gayet başarılı geçti.
Peki efendim, bir de tabii şey var. E, hacim yanı sıra kilogram başına olan ihracat performansı var. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu konuda bir ilerleme mi var, gerileme mi? Yani katma değerli ihracatı kastediyorum.
Evet, çok üzülerek söyleyeyim ki burada bir gerileme içindeyiz. Bu gerilemeye mümkün olduğu kadar kısa zamanda dur deyip yukarıya doğru adımlar atmamız gerekecek. Katma değerli mal yollamaya başlamamız gerekecek. Tabii bunların içinde en önemli sebeplerden bir tanesi bu pandemi sürecince tarım ürünlerinin ihracatının artmış olması. Tarım ürünlerinin fiyat olarak, kilogram olarak daha ucuz olduğu için ortalamayı biraz aşağı çekti. Demir çelikte de ciddi bir artış olunca ortalamayı normal olarak geriye çekti bu katma değerli ihracatımızı. Ama bir gerçek var ki bir elli dolarla kilogram başına bir elli dolarları geçtiğimiz, yakaladığımız bir elli dolarları geçtiğimiz ve yakaladığımız yerler bir sıfır beşlere kadar düştük. Artık bir doların altına da inmememiz lazım ülke olarak. Bundan sonra tahmin ediyorum ki daha katma değerli ihracatlar yapacağız. Çünkü bazı sektörlerimiz katma değeri yüksek sektörler. Örneğin tekstil sektörü, örneğin konfi hazır giyim sektörü, kimya sektörü, makine sektörü, bunlar katma değeri e, yüksek e, sektörler.
Makine mi?
Bunların ihracatları arttı, elektronik sektörü. Bunların katma değeri arttığı müddetçe, bunların ihracatları arttığı müddetçe katma değer katma değeri de ihracatımızın artmış olacak.
Tabii bir de şey var, yani genel olarak konuştuğumuz zaman bizim yani katma değeri yüksek ya da ileri teknoloji ihracatımızın ithal girdisi de çok yüksek. O da bizi zorluyor değil mi?
E, her sektörde değil bu. Her sektörde değil ama elektronikte, elektronikte e, tekstil çok katma değerli olduğu gibi neredeyse yüzde doksana yakını kendi ürünlerimiz ama bunun yanında tekstilde polyester ve viskon elyafını ithal ediyoruz elyaftan.
Yani tekstilde değil mesela değil mi?
Pamukta da ancak üçte ikisine yakınını ülkemizde üretiyoruz. Üçte birini de, üçte birinden fazlasını da ithal ediyoruz. Orada da bir açığımız var. Elektronikte malum var. E, makinede bazı elektronik aksamlarını makinenin ithal, ithalatta ancak karşılıyoruz. Genel olarak baktığımız zaman Türkiye'deki ithalat oranı ihracatta katma değerli mallarda yüzde altmışı yerli, yüzde kırkı da ithalatla karşılanan bir durumda.
Peki e, ihracatçımızın sorunlarından biraz söz edecek olursak, şimdi son sanıyorum beş yılı baz alırsak ya da üç yılı falan, yani doların artışıyla banka faizi, faizlerin artışı arasında bayağı ciddi fark var. Yani şunu demek istiyorum, aslında belki avantaj gibi gözükse de ihracatçı e, bu şartlar altında kolay kredi bulabiliyor mu?
Şimdi bunu şöyle düşünmek lazım. İhracatçının Türk lirasıyla, Türk lirası krediyle pek ilişkisi yok. İhracatçının kredi kredileri ağırlıklı olarak, tabii KOBİ'ler hariç, büyük ihracatçıların ihracatı dövizle olduğu için zaten normal olarak hangi parayla mal satıyorsanız o paradan borçlanmanız şirketinizin sağlığı açısından çok daha önemli.
Hı.
Çünkü Türkiye gibi ülkelerde yarının ne olacağı çok e, belli olan fizibilite yapamadığınız için ancak yapmış olduğunuz ihracatı gelecek paranızın cinsine göre borçlanmanız en garanti yoldur. E, döviz cinsinden borçlanmalarda çok büyük faiz farkları yok. Çünkü dünyada çok büyük bir para bolluğu var. Bu para bolluğuyla da bankalardan daha düşük faizle e, kredi bulma şansı var. Tamam, Türkiye devleti yüksek faizle borçlanıyor ama şirketler onun çok çok daha düşük faizlere, yani üçte birine bile borçlanabiliyorlar. Onun için bu avantajlar ihracatçıya bir artı getiriyor. T L ile borçlananlarda ise T L ile borçlanan Exim Bank'ın bütün kaynaklarını kullanarak T L ile borçlan, borçlanıyorlar. Onlar da yine de bu dışarıda duyduğumuz faizlerin biraz daha altında bir faiz oranıyla borçlanıyorlar. Onlarda da devalüasyonların sayesinde o borçlanma faiz farkı da burada eriyebiliyor. Ama bu tam tersi de olabilir. Yarın öbür gün Türk parası değerlen, değerlenecek olursa e, bu faizler onlara ne, negatif olarak etkileyecektir.
Peki efendim, ya bu tabii Türkiye'deki ekonomik durum oldukça şey belirsiz ama dünyada da böyle bir durum var sanki. Yani siz ihracatçılar olarak dünyadaki gelişmeleri öngörebiliyor musunuz? Yani mesela Amerika'nın yeni bir takım hamleleri var. İşte Karadeniz'de sular ısınıyor, ne bileyim farklı farklı bölgelerde böyle gerilim noktaları var. Bir taraftan Çin hızla büyüyor, işte dünya ekonomisinde liderliğe oynuyor. Onun bir kuşak yol projesi var, girişimi var. Sizin de ben görüyorum bu konuda demeçleriniz oluyor ara ara. Yani Türk ve Egeli ihracatçılar olarak bu genel konjonktürü nasıl değerlendiriyorsunuz? Bir de bu kuşak ve yoldan bir şeyimiz olabilir mi bizim? Bir kazancımız olabilir mi? Beklentimiz olabilir mi?
Evet, şimdi sorunun birkaç kademesi var.
Biraz bir geniş oldu öyle.
Evet, e, birinci kademeden başlayalım sorunuza.
<laughs>
Politikacıların işleriyle ticaret yapan iş, yapanların işlerini birbirine karıştırmamak lazım. Şöyle anlatayım. Tabii ki politikalar ticarete bazen etki edebiliyor. Bazen demeyeyim, genelde etkili edebiliyor ama yine de ticaret yapanların kendi politikaları var. Bunun çok e, değişik farklı örneklerini hem ülkemiz açısından hem değişik ülkelerden e, bunları görebiliriz. Amerika ile Çin ne kadar dalaşsa yine de ihracatlarında herhangi bir ithalat ve ihracattan herhangi bir düşme görmüyorsunuz. E, onun için ticaret çok ayrı bir olay. Bunu ayrı tutmak lazım. Dünyada ticaret belli, yapılacak ciro belli, ihtiyaç belli, satılacak şey belli. Ki bu pastadan kim ne kadar daha çok katma değerli pay alabilirse, nasıl kendini bugünlere daha çabuk adapte edebilirse kendi ülkesinin hem döviz girdisini arttırır hem de halkının refahını daha fazla arttırabilir. Çin'in yaptığı son hamlelere gelecek olursak R C E P gibi çok bir R C E P gibi çok önemli bir anlaşmaya imza attılar.
Evet, bir de o var yani çok büyük.
Bütün Uzak Doğu ülkeleri, aşağı yukarı on beş ülke.
Bu bir çeşit gümrük birliği oluyor değil mi? Avrupa Birliği'nin.
Evet. Evet, Gümrük Birliği'nin bizim yapmış olduğumuz e, Gümrük Birliği'nin bir başlangıcı. Tabii ki e, hem Türkiye açısından büyük avantajları olabilir, değerlendirebilirsek dezavantajları da olabilir. Onun için bugünlerde haritamızı çok doğru çizmemiz, projelerimizi çok doğru e, yapmamız gerekecek. Bu bizim için çok iyi takip edilmesi gereken, avantaja çevirmemiz gereken, bizim Türkiye açısından avantaja çevirmemiz gereken bir oluşum. Şöyle izah edeyim, bu ülkelerin çoğuna bizim ihracatımız var, iyi rakamlı ihracatımız var ama maalesef totale baktığımız zaman ithalatımız ihracatımızın çok üstünde. Özellikle Çin gibi ülkelerin bunun içinde olması bizim bu ülkelerden alacağımız payı, bu, bu pastadan alacağımız payı azaltıyor. Onun için bizim bu ülkelere ihracatımızı nasıl arttırabiliriz? Hatta ve hatta biraz daha ileri gidecek olursak bu ülkelerin bazılarında yatırım yaparak kendi ürünlerimizi bir kısmını orada üreterek bu pazara girip markalarımızı buralarda e, geliştirebilirsek Sadece tekstilci olarak söylemiyorum, bütün markalar, yani bugün yani Türkiye'de meşhur olmuş çok marka var. E, dünya üzerinde isim yapmış. Bu markalar ürünlerini ki yapıyorlar da bu ülkelerde üretebilirlerse bu pazardan çok daha büyük pay alabilirler. Kuşak ve yola geldiğimiz zaman Ege, Ege bölgesi, biraz da İzmir, Kuşak ve yolun tam kapısı.
Evet.
Avrupa'ya açılış.
Batı kapısı tam en batı.
Yani ihmal edilecek bir yerde değiliz. Tamam, Kuşak ve yol demir yoluyla ağırlıklı olarak bir sarılıyor. Tabii deniz yolu da var bu işin.
Tabii deniz, Maritime e, Silk Road da diyorlar.
Deniz yolunda, deniz yolunda birazcık şeyde kalıyoruz. Evet, çünkü bizim e, deniz yoluna uygun, taşımalara uygun büyük limanlarımız yok. Onun için o treni birazcık kaçırmış gibi görünüyoruz. Yakında inşallah yatırımlarla bunları da e, karşılarız. Ama demir yolu, demir yolu kısmında ki orada da bazı demir yolu hatları direkt Avrupa'ya gitmeye başladı, bağlantı olmaya başladı. Bizim ülkemize gelen demiryolu hatlarını çalıştırabildiğimiz müddetçe, yani senede iki sefer yaparak, üç sefer yaparak kuşak ve yoldan pay alınmaz. Bizim normal olarak her gün, iki günde bir mutlaka bu seferlerin yapılabilir, bu yolların, bu nakliyelerin yapılabilir olması lazım. Onun için de hem aradaki anlaşmaları yapmamız lazım, hem de buralara yük taşıyacak iki taraflı firmaların da buna razı ederek bunların buradan taşınmasını sağlamamız lazım. O zaman Türkiye bu işlerden bir avantaj sağlar. Demiryolu çok ucuz bir taşıma değil denize göre. Denize göre değil.
Değil ama süresi kısa.
Süresi de, süresi evet, süresi kısa.
Yani gemiye göre kısa.
Tabii şimdi bir şey yaptığınız zaman en çabuk olan uçakla fiyatı çok yüksek. Ondan sonra karayoluyla fiyatı biraz daha aşağı. Ondan sonra demiryolu.
Hı hı.
Ondan sonra da normal e, deniz yoluyla fiyatı.
Yani demir yolunda biraz yükte hafif, pahada ağır şeyler herhalde.
Tabii elektronikler falan, elektronikler, evet, elektronikler falan onlar için çok büyük avantaj.
Yani elektronik, yani mesela Londra'ya kadar gidiyor şimdi. Hep genelde elektronik falan, cep telefonu.
Bunu kullanabildiğimiz takdirde kuşak ve yoldan Türkiye için gerekli olan faydaları sağlarız. Yoksa bize külfet olur.
Evet. Benim birkaç böyle uzmanla konuştuğumda bana şunu söylediler. Yani bu mevcut Kars Tiflis'ten İstanbul'a giden yol değil esas dediler. Ee, esas dediler Tahran İzmir olması lazım dediler. Bunda da dediler İstanbul Havzası, yani Marmara'dan ziyade Ege çok daha güzel bir imkan sunuyor. Düşük yoğunluklu bir bölge ve çok şeyi de yüksek, verimi yüksek ve yatırıma uygun bir bölge. Yani bir İzmir'in arkasında bir on iki milyonluk bir şeyden söz ediyorlar. Geniş bir havzadan, yani birçok ili de içine alan. Fakat burada esas olan buraya gelecek Çin şirketi sadece işte çimento fabrikası söküp getirmeyecek, buraya ileri teknoloji getirecek ve Türk yatırımcıyla ortak yatırım yapacak diyorlar. Ama tabii böyle, yani bunlar tabii şu anda varsayımsal şeyler yani.
Ee, şöyle şöyle düşünmek lazım.
Fikir.
Ee, maalesef Ege bölgesinin demiryolu altyapısı çok zayıf. Zayıf olan bir demiryolu altyapıda bu trenleri çalıştırmak da çok kolay değil. Ama İstanbul'un güzergahı üzerindeki e, hazır var ve oradan bu işi hazırdan çalıştırabilmek çok daha büyük e, avantaj.
Hazır var orada.
E, şimdi yapılmakta olan yeni demiryolları hatlarıyla E, bunlar e, akuple edilebilirse bu hatlara, o zaman İzmir tekrar bu hatlardan önemini kazanabilir. Ama şu anda bence İstanbul'a bile gelmiş olması e, çok önemli. Çünkü İstanbul Türkiye'de ticaretin merkezi şu anda. Bunu ihmal edemeyiz. E, oradan çalışıyor olması, oradan Avrupa'ya geçiş olması Türkiye açısından bir avantaj. E, buna bile doldurma, doldurabiliyor olmamız lazım ki biz Ege'den böyle bir potansiyelimiz Uzak Doğu'ya yok. Zaten baktığımız zaman ihracatımıza, Uzak Doğu'ya olan ihracatımız çok şey, e, düşük.
Yani daha çok yol üstü gibi, yani şey gibi, yani Çin'den gelenlerin ya da Doğu Asya'dan gelenlerin Avrupa'ya, Afrika'ya, Orta Doğu'ya işte dağılması açısından İzmir'in belki şey olabilir değil mi?
Evet. E, yani o gemi yolu, gemi yolu bizim buradan yapmış olduğumuz e, ihracatlardaki rekabetçiliğimiz deniz yoluyla daha avantajlı olabilir gibi görünüyor şu anda.
Ya bir de şöyle bir şey var. Şimdi siz dediniz tabii siyasetle ekonomi ayrıdır dediniz ama şimdi Yunanistan'daki Pire Limanı biliyorsunuz işte Çin aldı. Ama şimdi Amerika bir girdi Yunanistan'a, yirmi otuz tane üs açtı. Yani yakında diyebilir ki Yunanistan'a sen o Pire'yi de kovala o Çinleri <laughs> diyebilir. O zaman belki İzmir'e biraz
Yok, öyle bir şey. Biraz evvel söylediğim şey, bu politik şeylerden bu, bunlar olmaz. Biz bu treni kaçırdık biliyorsunuz. Ee, Hong Kong'larla ortak bu limanı almıştık. Bu liman e, bütün bu yol açılarak belki o kadar büyüklükte bir liman olmayacaktı ama Çandarlı Limanı ile beraber bu bölgeyi oraya kaptıracak bir e, şeye kadar getirmezdik. E, ama şu andaki Pire Limanı da çok büyük bir liman değil.
değil.
Büyüme şansı da yok. Onun için orası da lojistik olarak çok çok önemli değil. Ama deniz deniz yollarının daha başka limanlara da ihtiyacı var. İzmir bölgesi şu anda buna şanslı. Hala şansı devam ediyor. Aliağa bölgesindeki limanların, Çandarlı, Aliağa bölgesindeki o diğer limanları da çalıştırdığımız zaman e, hala söz sahibi olma şansımız çok yüksek.
Çandarlı da işte. Tabii yani İzmir öyle bir yer değil ki bütün Akdeniz'e hakim, yani bütün her yere yakın.
Tabii şimdi bunlar, bu, tabii bunlar sadece liman olarak olmuyor.
Yani İstanbul'a göre mesela İzmir daha yakın.
Şimdi bu limanlarda altyapılar da çok önemli. Şu anda İzmir Limanı'nı e, devlet demiryollarının işletmesi tam kötü mü işletiyor? Tamam, kendi çaplarında iyi işletiyorlar ama dünyadaki emsallerine baktığımız zaman bu tür limanlar çok daha hızlı, çok daha ekonomik, çok daha e, farklı e, işletilebiliyor. İşte bizim de bu bir sermaye meselesi, bir altyapı meselesi. Bunlara uyarak bu limanları düzeltmemiz lazım. E, dijitalleşme bu, burada limanlarda çok hızlı girdi limanlara ama maalesef e, bu bir yatırım ve bir sermaye işi. E, Devlet Demiryolları'nın böyle bir e, bugün böyle bir yatırım yapacak gücü yok. En doğrusu bunu özelleştirmekti ama yapamadık, beceremedik. E, bazı sebepler hepiniz biliyorsunuz. Bunları tekrarlamanın lüzumu yok. Gemi gemi boşaltan Şeylerden, vinçlerden tutun da gemi do- içinde, şey, liman içinde dolaşan kamyonların organizasyonuna kadar her şey çok çok önemli. Bunlardan kazanılacak süreler, gemilerin beklememesi lazım. Şu anda tabii yük olmadığı için gemiler beklemiyor. Deniz boş, liman da boş. Ee, bakacak olursanız bugün çünkü konteyner yok. Dünyadaki problem, evet, dünyadaki problemlerin e, en büyüklerden bir tanesi ihracattaki.
Evet, bir de öyle bir sorun varmış. Kon- Konteyner sıkıntısı.
Bunlara baktığınız zaman İzmir Limanı şu anda çalışıyormuş gibi görünüyor ama bu yüklerin olmadığı, bu, bu problemlerin olmadığı, devamlı trafiğin olduğu bir limanda İzmir Limanı maalesef e, gerektiği gibi çalıştıramıyor, çalıştırılamıyor. Bugün gayet rahat, boş çünkü.
Peki yani söylemek istediğiniz, ek-, eklemek istediğiniz bir şey var mı son olarak?
E, var. Şöyle söyleyeyim. Her şey fiyat değil. Dünyada bir problemle karşı, karşı karşıyayız. Bütün ham madde fiyatlarında acayip bir yükselme var. E, bu yükselme sadece ham maddelerin doğal kendisinden değil, aynı zamanda bu ham maddelerin ulaşımlarından, yani konteynerlarla veya e, deniz yoluyla yapılan ulaşımlarından kaynaklanan bir fiyat artışları var. Bu fiyat artışları, nakliye fiyat artışları şu anda bazı yönlerde üç misli, dört misli, bazı yerde bir misli. Bunlar bir daha geri gelmeyecek. Bir yer bir miktar düşecek bazı yerlerde ama eski fiyatları unutmamız lazım. Eski fiyatlar, o maliyetleri de onlara göre yapmamız lazım.
Bu neden böyle oldu?
Şöyle anlatayım. Dünyada konteyner taşıyıcı firmalar çok kötü bir üç dört sene geçirdi. Hatta bazıları battı, yatırım da yapamadılar. Bazı konteyner şeyleri de boşa çıktı. Birden bu pandemide bu, bu gemilere ihtiyaç olduğu zaman gördüler ki kaç senedir yatırım yapılmamış bu sektöre. Şu anda yatırıma ihtiyaç olduğu görünüyor ama geç oldu artık.
Hmm.
Ama e, biz bu sıkıntıyı fiyat ödeyerek e, karşılayacak e, şirketler. Ama bu görüldü ki de ucuz ucuz deniz ulaşımı olmaması gerekiyor. Yarın öbür gün bir daha bu problemlerle yaşayacağız. Makul bir fiyat seviyesinde olması gerekecek. İhracatçılarımızın ve ithalatçılarımızın bunu çok iyi dikkat etmesi lazım. Maliyetlerini yaparken eski fiyatları unutup yeni fiyatlardan e, yapmaları lazım. Ben denizci değilim ama bu benim e, gözlemlediğim ve e, bütün bu deniz ulaşım ticaretiyle uğraşan firmalardan aldığım feedbacklerle e, bunları e, söylüyorum.
Ticaretini öyle.
Ama bu problemle yıl sonuna kadar fahiş fiyatlarla devam edeceğiz, şaşırmayacağız, işimizi yapacağız. Ama önümüzdeki yıllarda makul seviyeye bunlar oturacak. Konteyner fiyatları normal seviyelere gelecek. Ham madde fiyatları da dünyada biliyorsunuz paranın hareketiyle doğru orantılı yatırım yapılıyor. Bu kadar çok para olunca ham maddeye e, yatırım yapılıyor. Ham maddeye yapıldığı zaman yatırım fiyatlar yükseliyor. Çünkü herkes kar amacıyla bunu yapıyor.
Bunları da zamanla e, tahmin ediyorum ki istenilen seviyelere indir, inecek ve normal fiyatlara da gelecek.
İnşallah bu pandemiyi atlatırsak <laughs> hayırlısıyla.
Atlatacağız tabii ki pandemiyi.
Yani
Sağlıklı günler gelecek. Yeter ki e, kurallara uyalım, çok zayiat vermeyelim.
evet.
E, bütün mesele orada. E, ne kadar az tutabilirsek o kadar başarılı bir pandemi devresi geçirmiş oluruz.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Eskinazi.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun, sağ olun.
Evet, bugün konuğumuz Ege İhracatçı Birlikleri Koordinatör Başkanı Sayın Jak Eskinazi'ydi. Kendisiyle ihracat ve ekonomiye ilişkin geniş sayılabilecek bir ufuk turu yaptık. Umarız doyurucu olmuştur. Tekrar bir dahaki programlarda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın diyoruz.